Locus Solus sergisi. Ama ne demek bu Locus Solus onu bilmiyorum. Araştırmam lazım. Şimdi burada bir e, karşınızda bir kitapçık var. Kitapçıkta tüm işlerin kime ait olduğu söyleniyor. Ben bazılarını size seslendireceğim. Kim olduğunu söyleyeceğim. Madalena Ambroso bu e, sandalye. Cengiz Tekin'in bir işi. Bu sergide anladığım kadarıyla oldukça bir doğa teması var. Andra Todd, Adam and Eve, Adem'le Havva bu şekilde verilmiş. Açıkçası kafamda benim de bir Adem ve Havva e, resmi var. Henüz yapmadım ama. E, böyle olmayacak ama tabii. Bunlar Erinç Seymen'in resimleri. Erinç benim okuldan dönem arkadaşım. Yani aynı zamanda okumuştuk okulda. Şimdi hep böyle mürekkepli çalışmalar yapıyor ince ince. Bir cennet için eskizler. Ay evet, böyle hani şey Dürer'in falan şeyleri vardır ya. E, tasvirleri, gravürleri. Onlara benziyor. Evet, çok. E, tekniğini dediğim gibi şimdi kitapçıktan bulurum. Gravür gibi bir baskı da olabilir, mürekkep de olabilir. Ama e, çok güzel çalışmalar, çok detaylı, oldukça sabır isteyen çalışmalar. Oo, bu da nesi? Direkt bunu görünce karşıma çıkınca ne deyip durdum. <laughs> Bakıyoruz, kim olduğunu anlamaya çalışayım. Öncelikle. Yüksel Aslan mı, İnci Eviner mi? İnci Eviner sanırım. Yüksel Aslan'ın heykeli bu. Karşıdakiler İnci Eviner. Açıkçası çok fazla sevmediğimi <laughs> söylemiştim geçenlerde. Bu dikkatimi çekti tabii. Deri var bunun üzerinde. Tabii işin ismi ne? Bu da önemli. Ben bunlara çok takarım. Gövde coğrafyası diyor iş. Hep böyle giysi gibi deri şeyleri vardır. Bu da kahve mi acaba? Evet. Şu e, çizimler de Yüksel Aslan. Zaten Yüksel Aslanları bu şekilde nerede görsem tanırım. Size de göstereyim biraz detaylı. Aa, Şu karşıdaki şeylere bakayım. Halil Altındere sanırım. Cengiz Tekin. Halil Altındere'ninki hangisi? O mu? Yere koyacağımı sanmam onu. Aha.
Sapar
Oo, çok güzel. Sanki şu iş Halil'indir gibi geliyor bana. Evet. Yani bu Halil Altındere'nin işi. Hmm. Burada bir şey var mı diye bakalım. Evet var. Oo. Bakıyorum. Bir yandan kamerayı tutup evet bakalım. Yabancı bir sanatçı. Ben de sizle beraber giriyorum. Oo, çok güzel.
Önemli ne foto sanatçısı. Turan Bey.
Böyle bir şeyi tasarlamak ve yapmak, yapabilmek, o imkanı bulmak. Çok güzel. Yani şöyle diyeyim. Çok özel bir durum, çok istediğim bir durum açıkçası. Resmen bir çadır gibi burası. Doğal bir şaman çadırı. Kısmı çekiyorum size. Sanırım bunlar doğadan parçalar. Kimin işi olduğunu. Bu bir karınca yuvası. Ben bu tür şeyleri pek sevmiyorum. Çok fazla mekanik geliyor yani. Çok bir şey ifade etmiyor bana. Ve böyle resimler var. Mağara, taş resmi gibi şeyler. Bunlar Murat Akargündüz'ün resimleriymiş. Mimar Sinanlı bir sanatçıdır ressam.
Ha. Bu Osman Dinç'in e, bir heykeli. Post var sanırım. Evet, fotoğraflar kimin? Böyle fotoğraflar şimdi. Broşürden bakacağım. Aa, bunlar ne kadar koyu, gittikçe koyulaşıyor. Ben de dedim kapkaranlık, ben mi böyle görüyorum ama bayağı siyah bu fotoğraflar. Karanlıkta çekilmiş ve gerçekten de karanlık. Serginin bu kısmı, e, şu kısımdan geldim. Böyle teras kısmında biraz da böyle oyun alanı gibi oyuncaklar. Sanırım bu Alman bir sanatçınındı. Böyle göstereyim size heykelleri. Oyuncak gibi gözüküyor bunlar tabii. Bayağı çocuk <laughs> şeyleri gibi. Çok açıkçası bu tarz beni etkilemiyor. Şimdi bir aşağı kata gireceğim. Şimdi şu resimler Yüksel Aslan'ın. Şuradaki heykele, yani konumu yanlış okumuşum ki Yüksel Aslan'a da benzemiyordu. Bir yabancı heykeltıraşın bir işi. Bunlarsa Yüksel Aslan. Zaten dediğim gibi nerede olsa tanırım demiştim. İkinci kattayım. Locus Solus'un anlamı da biricik yer, tek yer anlamına geliyormuş. Az önce rehber söyledi. Bu Bülent Şangar'ın bir işidir. Eski bir iş. Kurban manzaraları görüyorsunuz. Bu kimin? Dediğim gibi benim bir yandan rehbere bakmam gerekiyor. Galiba burada bir e, doğal hayat canlandırma denemesi yapıyor. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. <laughs> Doğayı sevdiğim için sanırım. Bu hoşuma giden iş Yaşam Şaşmazer'inmiş. Şu ise Ahmet Doğu İpek. Sanırım böyle büyük bir kağıt var ve dokulu bir şey. Bu e, sergi başındayken sandalyeyi gördüğünüz e, sanatçının. Hani bir sandalye vardı ya ağaçlı. Şu kısım yabancı bir sanatçının. İlerleyelim bakalım.
Bayağı bir büyük alana şey olmuş. Yalnız yerdeki şu... Hmm. Bunlar bir fotoğraf baskısı galiba. Sahipsiz bölge işin ismi. Aa, evet, şimdi anlaşıldı. Sıvı çöl alanı, Necef Çölü, İbrahim'in yolu. Hmm. kırk dokuz odadan oluşan ve çölde sanal olarak konumlandırılan Sıvı Çöl projesi karmaşık ve benzersiz bir mimari oluşum olarak sinematik bir alan gibi işlev görmek üzere sanatçı tarafından beş yıllık bir dönemde tasarlanmış ve yaratılmıştır. Sanatçının ailesi için derin bir anlam taşıyan İsrail'in güneyindeki Kuzey Necef Çölü'nde sanal olarak bulunmaktadır. Aa. Oo. Buradan görünüm de çok ilginç. Ya. Aa, çok ilginç. Bunlar. Bu da e, Sarkis'in işi. Bakıyorum. Sarkis de Ermeni bir sanatçıdır. Acaba diyorum e, Zilciyanlar vardı. Bunu e, Zilciyanlara mı yaptırmış? Ve arılara da diyor proje için, proje için ismine bir bakayım tekrar. Evet, Çağrı. Arter Dolapdere'de buyurun dışarıdaki görünüş.